Lezzethane kanalından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçeğini aratmayacak kadar orijinal tatta yalancı su böreği tarifiyle geldim. Tarifin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. dört yufkadan iki tanesini büyük parçalar halinde şöyle bir kabın içerisine parçalayarak alıyorum. Şimdiye kadar birçok kez yalancı su böreği denedim. Olarak orijinaline en yakın tarif bu oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Geldi inşallah ya.
Parçalama işlemi bittikten sonra malzeme listemde bulunan iki buçuk su bardağı sütün bir bardağını yufkalarımın üzerine gezdiriyorum.
Abi oraya bir çek daha güzel tutmuyor mu Kur'an çarpsın?
Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra on beş dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Böreğin sosunu hazırlamak istiyorum bu arada. Geri kalan bir buçuk bardak sütümü, üç tane tam yumurtayı, eritmiş olduğum yüz yirmi beş gram tereyağını ilave ediyorum.
Tabii önemli değil. Sıkıntı yok.
Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz.
Benim
Ve güzelce çırpıyorum.
anca anca, anca ona yeter zaten benim Kur'an çarpsın.
Sosumuzdan sonra şimdi iç malzemesini hazırlıyorum ben. Dilerseniz peynirli, dilerseniz patatesli ya da kıymalı. Peynir kullanacaksanız yüz elli gram kadar peynir yeterli. Ezdikten sonra içerisine bir miktar da maydanoz ekleyip hazır hale getireceğim. Orta boy yuvarlak bir fırın tepsisinin tabanını yağlıyorum. Şöyle bir yufkamı seriyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum sosumdan şu şekilde gezdiriyorum. Sütün içerisinde bekletmiş olduğum yufkalarımı şu şekilde rastgele yerleştiriyorum.
Bu işlem esnasında sütte beklettiğim yufkaların yarısını kullanmış oluyorum. Bunların üzerine de sosumdan gezdiriyorum. Şimdi hazırlamış olduğum peynirli iç harcını da yayıyorum üzerine. Tekrar sütte beklettiğim yufkalarımı koyuyorum üzerlerine. Tekrar sostan yayıyorum. Diğer yufkamı da üzerine, diğer kuru yufkamı da şu şekilde üzerine yayacağım. Ve sarkan kısımları da içeriye doğru toparlıyorum. Sosun geri kalan tamamını böreğin üzerine döküyorum.
iki yüz derece fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Şu şekilde içini de göstermek istiyorum. Lezzeti de kıvamı da tam yerinde oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.